Merhaba sevgili kovalar. İş ilişkilerinizin daha da olumlu hale geleceği, çalışma arkadaşlarınızla uyum içinde olacağınız bir gündesiniz. Sorumluluklarınız gün boyu önemsiz gibi gözüken detaylarla uğraşmanızı gerektirebilir. Bugün on Ağustos iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. İkizler Burcu'ndaki Ay sabah saatlerinde Aslan Burcu'ndaki Venüs ve Jüpiter'le sekstil açı yapacak. Özel ve sosyal iletişimlerimiz artabilir. Yaratıcılık gerektiren konularda başarılı olabiliriz. Ay on dört kırk altıda boşluğa girecek ve kısa bir süre sonra on beş sıfır sekizde Yengeç Burcu'na geçecek. Aile, ev, yuva, ebeveynler ve kadınlarla ilgili kavramlar günlük yaşamımızda daha fazla yer alabilir. Geçmiş kavramlar ve duygularımızın etkisinde kalabiliriz.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz